Şu spike'ı benden alın ya.
At onu.
Neden?
Ben hızlı koşuyorum ya. Site'a düşüyorum o yüzden dolayı. Kusura bakma.
Ölmeyeceksin. O spike'ı layıkıyla taşıyacaksın değil mi?
Ne yapayım? Götüne mi sokayım Spike, Allah Allah.
Hayır.
Jet bir önden öl bakayım da birisi var mı bakayım.
Ben ölmem, öldürürüm kral.
Öldür bakalım.
Ah.
Bir düşman kaldı. Temiz iş.
Temiz iş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Jet çok güzelsin ama çok boşsun be.
O ne demek?
Sana demedim ya, Jet'e dedim.
Ya ulan arkadaş, kim atıyor bana bu spike'ı?
Aga pardon.
Ya bana atma, ben burada bekleyeceğim.
Tamam ver. Tamam ver bana, ver bana ver.
<laughs> Veremedi ki. Veremedi ki.
Atayım mı onu he?
Anamın.
Hocam.
Aa boş mu lan? Ya geldim bu sefer sen gitmiş.
Ayakta kalan son.
Yalan attı ya. Adam önümde.
Çok iyisi.
Ya info da veriyorum oğlum ya. Info veriyorum yine ölüyorsunuz ya.
Sen kapıyı niye açıyorsun oğlum?
Önünde adam bak, diğeri de önünde.
Nerede oğlum hani?
C'ye döndü.
Önündeydi en son.
Oradan git.
Adam önünde. Önünde.
Aa vuramadım. 101 vurmuşum ya öyle.
Biri sen ne güzel infolar veriyorsun öyle ya.
Oğlum,
Önünde önünde.
Info veriyorum oğlum. Yine vuramıyorsunuz ya.
Biriç yakışıklı adamsın ama boşsun.
Ama böyle oluyor ya.
Daha ne oldu?
Ne oldu ya? Ben öldüm ya of.
Burada.
Bak info verince oluyor işte.
Aynen.
Selam bu arada.
Ses yok mu beyler diğerlerde ya?
Var.
Var kanka.
Kim o zaman?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba dostum.
O lobide bir tane pezevenk vardı, küfür ediyordu. Kimdi? O Jet sen misin?
Kanka bilmiyorum da onu.
Ben değilim.
Harbi o hayvan kimdi ya?
Ne bileyim, yakışık alıyor mu lan? Takımda kadın var.
Kadın var.
Vallahi abi ya. Kadın hanımefendi. Ne yapıyorsunuz?
İyiyim Mikey, sen ne yapıyorsun?
Mike ya.
Nasıl okunuyor?
<laughs> Mike. Doğrusunu dedin zaten. Ben bu arada Mikey'i biliyorsun sandım ha.
Ha yok bilmiyorum. <laughs> Sesim çatallandı.
Nasıl bilmez?
Kimmiş Mikey?
Benim en sevdiğim karakterlerden biri.
Nereden?
Tokyo Revengers. İzliyor musun anime?
Anime izliyorum da onu izlemedim.
Hangilerini izledin? Bir de şunu kurar mısınız ya, ayıptır söylemesi.
Hangi animeleri izledin hanımefendi?
Naruto.
Bu ne ya? Alın bunu.
Oy.
Naruto'daki favori karakterin?
Naruto.
Helal.
Ya, al.
Ya Naruto mu ya? Bu kadar Yani Uchiha
Niye ben de seviyorum Naruto.
O kadar çar varken.
Madara'yı niye demedin? Uchiha Itachi niye?
Yani Yahiko varken.
Ay evet ya, Itachi olsun.
Hiko Gavat kanka. Itachi benim bu arada, biliyor musun?
Tamam.
Bak seni korudum. Aa, koruyamadım pardon.
Bu ne oğlum, herkes üstüme geliyor. Sol. Helal.
Sana saldım, sana güvendim ve başardın. Seni takdir ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Jet kaç yaşındasın? Merak ettim, ondan sordum.
Genelde Evet, genç sanıyorlar da ben birazcık büyüğüm.
Anime izliyorsa gençtir kanka.
Ne kadar büyük?
Kaç?
32.
Vay canına.
Ama
Mesleğin ne? Mesleğin ne? 32 yaşındasın.
Ah Oğlum hepsi bizim base'den geldi.
be oğlum.
Koyayım ne kadar konuşuyorsunuz ya.
Biz konuştuğumuz için ölmedin ama. Bravo.
Ya aynen aynen.
Biraz eğimsizlik.
Tabii, tabii.
Çok doğru dedin.
Ben çok kötü oynuyorum gerçekten.
Olur olur olur.
Ama Clash'taydım yani. Biraz saygı bekledim, saygı.
Respect.
I just need some respect, you know.
You know.
Ya dilciyim ben bir de. Seni yaşatırım. Biraz hızlı ol lan.
Hep beni koru.
Diyordum ben.
Aga vurun şu adamı.
Helal.
Çok iyi.
Deş atsana.
Hanımefendi çok iyi oynuyor ya.
Ayağa ayağa vurdu.
Reyna vur lan.
Oy. Elon ne lan Jet?
Dia.
Hanımefendi Jet.
Teşekkür ederim.
Dia mı? Seninle aynı elodayım. Ya ben mesleğini sormuşum da tam duyamadım. <laughs> Söylemiş miydin ya?
Öğretmenim. İlkokul.
Yemin ederim tahmin ettim.
Ne öğretmeni?
Ses tonundan tahmin ettim. İngilizce.
Yok, ilk öğretmenim.
İlk öğretim.
Oo, sevdiğim.
Yani- Ula ula ula.
Ölsene ya, tek başıma oynamak istiyorum.
Ya git oyna hadi ya. Senin triplerini mi çekeceğim ben?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hah tamam, kaldım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kaldım kanka, evet.
Merhabalar.
Merhaba.
Aha YouTube deyince.
Ha? Ne? YouTube ne?
YouTube.
E ben seyirci sevmiyorum ki. Ben Killjoy alayım.
Tamam, ben Sage alırım.
Abla sen video çekmiyor muydun ya?
Evet çekiyorum. Tanındım anne gene.
Ünlü olacağız.
Tanıdı beni şu
YouTube ne?
Şu an çekiyor musun? YouTube çek.
Ha, oyun nickiyle aynı galiba, buldum 1000 abonesi olan.
Aynen.
Yalnız Jet taktiğiniz güzel çalıştı bak.
Ne taktiği kanka?
İlk meyvesini verdi.
Ne diyor bu ya?
Yok la, ben videosunu görmüştüm o yüzden.
Heal var mı ya bizde? Sage.
Geldim.
Aa!
Gördüm onu. Ben de rahat.
Raze low HP.
Sage'e gösterme onu.
Nice, hemen solunda.
Sanki bu main'de.
Suda.
Suda mı? Oğlum senle ben ne yaptık lan?
Tabi tabi. Mahvettik orayı bro.
Tabi tabi kim seviyor belli.
Bitmiyor.
Ultim var.
B arkası da var.
Helal.
Sage geldim. Smoke içi. Smoke içi, raid yakın smoke içi.
Aa bela gitti.
Aa çıkmıyor.
Abla bunu da çektin mi videoya?
Çektim.
Vallahi atsana izleyeceğim ya.
Ben de paylaşacağım.
A infosu nasıldı?
Çok iyiydi.
Çok iyi kanka.
Rica ederim, teşekkür ederim. Kaçtım.
Var burada.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Nerede bu?
Ama ben 50 kere setup atıyorum. İnsanın setup'ına biraz saygı duyun ya. Başka yerden pushla.
Çok haklısın Killjoy bu arada.
Bir tek Killjoy main'ler anlar. Aşırı saçma bir ulti attım. Adamlar yedi. Yok.
Sonra devam edelim mi bu beşli böyle? Ne dersiniz?
Olur bu arada ya.
Ben çıkacağım. Yemek yemem lazım da o yüzden.
Ya hadi hadi bırak başka videolar çekeceğiz değil mi?
Vallahi.
Beklerim.
Eklesin o zaman herkes birbirine.
Olur. Hadi.
Yemekten sonra gibi.
Tamam yemek.
Bu benim can çağrım.